Geldiniz. En içten ve en güzel duygularla hepinize bir kez daha merhaba. Değerli seyirciler, bu akşam da bizi izlemeye devam ederseniz yine birbirinden ilginç konu ve konuklarla karşınızda olacağız. Canlı yayın Objektif Fox ekranlarında başlıyor.
O Yüksekova çetesini çökertti, Susurluk'u salladı.
Yanlış yapanlar korksun. Namuslu insanlar korkmayacak artık.
O terör rantını yiyerek şehitlerin kanı üzerine kurulu hayatları deşifre etti.
Akan kanın durması için bunları araştırmak lazım.
Korkusuz o adam şimdi Ergenekon Susurluk bağlantısını anlatıyor.
Anlatmak mecburiyetinde kalıyorsun Kadir Bey. Şimdi bu ülke çetelerle yönetilmez.
Konuşmak için herkesin peşine düştüğü adamı Kadir Çelik buldu ve olay yaratacak röportajı yaptı.
Sen de dedi istihbarat çalışacaksan bizim araba deşifre dedi. O harekette başladım.
Az sonra.
Değerli seyirciler, oğluna 3 gün 3 gece krallara layık sünnet düğünü yapan Bursalı emlakçı İsmail Dengiz'i sakın zengin biri sanmayın. O her şeyi önceden planlayan bir hesap adamı.
Türkiye böyle düğün görmedi. 3 gün 3 gece stat kiralayarak 13 bin davetliyi ağırlayan, oğluna helikopterle Bursa turu attıran, sanatçıların kafasına para yağdıran baba İsmail Dengiz aslında sıradan bir emlakçı.
Sizlere destan olacak şekilde düğün yapacağım diye aklım vardı. Köklü bir aileyiz. Dolayısıyla bu iş düğün meselesi parayla pulla falan olmaz yani. İmkanlarımız ölçüsünde eşin dostun yardım vesilesiyle bu düğünü gerçekleştirmiş olduk.
Sanatçılarla binlerce kişinin önünde göbek atan İsmail Dengiz, Kadir Çelik'in karşısında mahcup bir tavır takınıyor. Bunu o kadar abartıyor ki konuşurken Kadir Çelik'in yüzüne bile bakamıyor.
Bir anda heyecanlandım Kadir Bey, sizi karşımda görünce çok böyle heyecanlandım. Sürekli yıllardır TV'lerde görüyorum ben sizi. Dolayısıyla sizi de aslında çok merak ediyordum. Bir anda böyle çok duygulandım. Efendim beni onur ettiniz, mutlu ettiniz. Ağlayasım geldi yani. O yüzden göz göze gelemedim efendim.
Oğluna yaptığı gösterişli düğünle gazetelere manşet olan İsmail Dengiz, şöhretin tadını almış, ayakları yerden kesilmiş.
Kendimi böyle Başbakan Recep Tayyip Erdoğan gibi hissediyorum ben şu anda kendimi böyle. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin başında bulunan Sayın AK Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan gibi kendimi o şekilde hissediyorum. Nereye gitsem insanlar Kayapalı abi hoş geldin. Kayapalı abi nasılsın? Kayapalı abi çok güzel konuşuyorsun. Abi sen bunları daha önce tezgahladın mı gibi böyle eleştiriler var.
İsmail Dengiz halinden memnun, gelen eleştirilere kulaklarını tıkayıp şöhret olmanın keyfini çıkarıyor.
Kadir Bey, eleştirenler var. Sen diyorlar ne oldum delisi olmuşsun. Bu paranın kaynağı nedir? Bir emlakçı bu kadar para harcayabilir mi? Efendim sana helal olsun. Bir baba, ben de evladıma böyle düğün yapmak isterdim. Keşke yani sizi tebrik ederim diyenler de pek çok efendim. Böyle her gün maillere cevap veriyorum.
Ama siz bu işten mutlu görünüyorsunuz.
Mutlu değilim. Yani evime
Hayır, niye kendinize ülkenin başbakanı kadar değerli hissettiğinizi ifade ediyorsunuz.
evet.
Bu aynı zamanda bir mutluluk ifadesi değil midir?
O açıdan öyle de Kadir Bey, şimdi sokakta gezemiyorum. Evime gidemiyorum yani. Eve gazeteciler geliyor. Evimin telefonlarını öğrenmişler. Randevu talep ediyorlar. Köyde dedikodular, bu adam işte, yani insanların ağzı çuval değil ki.
Ne diyorlar köydekiler?
Köydekiler diyorlar ki efendim bu devletle beraber çalışıyor. Bunun arkasında devlet var. Efendim çok değişik sözler söylüyorlar.
Ya devlet var ne? Yani devlet dedikleri.
Yani beni böyle sanki devlet baba, yani bu işe para pul güç yetmez. Devlete çalışıyormuşum ben yani. İşte MİT'teymiş, istihbarattaymış gibi böyle dedikodular var. Ben bunlardan son derece rahatsız oluyorum.
İsmail Dengiz'e göre gazetelere manşet olan bu düğün son derece mütevazı.
Niye çocuğunuza daha mütevazi bir düğün yapmadınız?
Abi gene mütevazı bu düğün Kadir Bey yani.
Bu mütevazı. Ciddi mi söylüyorsunuz?
Mütevazı niye? Tabii canım.
İsmail Dengiz her şeyi önceden planlamış ve adım adım uygulamaya koymuş.
Bırakın Türkiye Cumhuriyeti vatandaşını, dünya devletlerine oğlum Tahsin senin ismini yazdıracağım diye ahtım vardı.
Yazdırdınız, bravo.
<laughs> 268 bin tane akşam İsmail Dengiz adına link atılmış.
Yani siz arzunuza kavuştunuz. İsteğinize kavuştunuz.
38.400 tane de 38.400 tane de İsmail Dengiz'in hakkında internet ortamında haber olmuş.
Peki ne hissediyorsunuz? Bu kadar çok haber olmuş.
Haber olmuş yani ben şimdi Allah nasip ederse bu seçimlerde milletvekili adayıyım.
Hayır, bu işin bir de böyle bir hesabı var. Yani siz o düğünü yaparken bunu da düşündünüz herhalde.
Abi yani tabii ki düşündüm. Düşünmem mi?
İsmail Dengiz'in hedefi milletvekili olmak. Bu saatten sonra Dengiz'e hangi parti kapılarını açar bilinmez ama o elde ettiği şöhretle milletvekili olacağına inanıyor.
Siz ne kadar harcadınız?
Ben 25 milyar harcadım abi.
25 milyar.
Evet. Zaten param yok abi.
Ya 25 milyar mütevazi bir düğün. Yani siz 3 gün 3 gece düğün yaptınız.
Abi benim çevrem var. Ben
Stat, yani çevreniz ne yaptı? Yani al para mı dediler size?
abi yeğenlerim var benim abi yani. Benim yeğenlerim var. Benden 1000 lira para çıkmadı. Benim durumum belli. Ben işte yılda şu kadar vergi veren,
Şu kadar dediğiniz?
efendim şu kadar dedi.
Sanatçıların başına para yağdıran İsmail Dengiz geçen yıl 1325 YTL vergi vermiş. Az değil mi diyoruz, Dengiz verdiği yanıtla bizi şaşırtıyor.
Herkes benim gibi vergi verse, herkes devletine namusuyla, şerefiyle, şerefsizlik, namussuzluk, adilik yapmadan vergisini verse devlet ayaklanır yani.
Ya bu vergi tamam mıdır ya?
Ben bu kadar. Tamamdır abi.
Öyle bir düğün, böyle bir vergi. İkisi yan yana koyduğunuz zaman ne görüyorsunuz?
Evet. Ne göreceğim? Hiçbir şey görmüyorum. Benim için işte sabah evimden çıkıyorum, besmeleyle geliyorum dükkanıma. Gazeteciler geliyor. Sevdiğim gazeteciyi televizyonlardan gördüm. Ya diyorum bu namuslu insan. Efendim dürüst insan. Randevu veriyorum. Konuşuyorum onunla. Bakıyorum adamın gözüne bir sefer bakıyorum. Gözünde milim kayma olduğu zaman kardeşim randevum var 10 dakika sonra görüşelim diyorum. Dükkanı kapatıyorum, gelmiyorum yani.
İsmail Dengiz'in hesaplarına maliye el koymuş, araştırıyor. Oysa çok rahat. Hedefine ulaşmanın, şöhret olmanın baş döndürücülüğüyle gözü hiçbir şey görmüyor.
Bir şey dikkatimi çekti benim düğünde. Siz para atıyorsunuz. Değil mi?
Atıyorum Kadir abi.
Paraları da delikanlı topluyor.
Oğlum dedim bak biz garibanız. Bizim düğünümüzü falan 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 amca üstlendi. Şu kadar para verdiler. Yarın maliyeciler gelir bize sorgu sorar. Bunların hepsinin faturayı irsaliyesini devlete %18 KDV'si ödenecek. Benim cebimde 200 milyon para var. Oğluma gittim dedim ki akşama eve ekmek almaya para yok. Akıllı ol.
Ama 13 bin davetli var düğünde.
Var. Ama gazeteye ilan verdik abi.
<laughs> Tamam. Hayır cepte.
Gazeteye ilan verdik.
Hayır 13 bin davetli var. Şaşa var, gösteriş var. Cepte 200 lira para var.
Kadir abi yani şimdi tekrar söylüyorum abi, bu düğünün parasal anlamda bunu bu şekilde düşünme.
Peki tamam.
Bütün yatırımımızı insanlara yaptık.
Eyvallah.
Cenazelere gittik. Hastanelere gittik. Eli boş kimsenin düğününe gitmedik.
Peki olana ne dediniz?
Oğluma dedim ki oğlum 200 bin lira para var cepte. 10 binlik yaptırdım. Ben oynamaya kalktığım zaman beni takip et. Bak dedim bu çalgıcılar, müzisyenler paraları alır. Akşama dedim ekmek almaya para yok. Çağırdılar, oynuyorum. Hızlı hızlı yapıyorum, bir tane atıyorum böyle. Efendim televizyoncular da çekiyor, çat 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 milyon dolarlar bozdu diye anons ediyorlar beni. 200 bin lira para. Sahnede oğlum da atmaca gibi paraları topluyor yerden. Televizyoncular da görmüş onu. Yakalamışlar böyle. Oğlumu çektim kenarıya, oğlum paraları aldım mı aldım. Say bakayım kaç para? Baba 200 bin lira. 10 bin lira sana sünnet harçlığı. 190 bin lirasını bana ver dedim. Koydum cebe. <laughs> Aynen öyle oldu Kadir abi yani. Aynen öyle oldu abi yani.
<laughs> Vallahi ne diyeyim ben size ya. Yani <laughs> insan kızmak istese bile kızamaz vallahi.
Abi para olduktan sonra insan parayla her şeyi yapar.
Vallahi.
Önemli olan parasız yapmak abi. Parasız yapmak. Ben deli miyim abi? Bu kadar param olsa ben böyle bir düğüne tevessül eder miyim abi?
Evet değerli seyirciler, Bursalı emlakçı İsmail Dengiz canlı yayında konuğumuz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Kadir Bey.
Her şeyi planlamışsınız. Her şey de planladığınız gibi gitti anlaşılan o.
Doğrudur Kadir Bey.
Yani siz böyle bir düğün yaparken herhalde şöhret olmayı hedefliyordunuz. Herkes duysun istiyordunuz. Bunu da söylüyorsunuz.
Kadir Bey zaten ben Kayapa beldesinde yaşayan, normal, kendi yağ tuzuyla kavrulan bir bireyim yani. Zaten zavallı değilim yani.
Yani zavallı birisiyim demeyin ama.
Şöhret bir adamım. Sevilen sayılan, toplum arasında nezaket gören bir insanım yani. Dükkana geldiniz orada da söyledim yani.
Ama şimdi bu röportajı tekrar dinlerken o kadar çok çelişki var ki farkında mısınız siz de söylediklerinizde?
Vallahi heyecandan.
Mesela diyorum ki ne kadar para harcadınız diyorum. Bir yerde hiç harcamadım, cebimden 1 lira çıkmadı diyorsunuz. Bir yerde 25 milyar lira harcadım diyorsunuz.
Evet. Evet.
Hangisi gerçek bunun?
25 milyar günümüzde para mı Kadir Bey yani?
Para tabii canım.
<laughs> Yani bilemiyorum.
Olmaz olur mu? Yani sizin için para olmayabilir de Türkiye'de 25 milyar lira, yani bir devlet memuru 30 yıl çalışıyor. İşte o kadar bir ikramiye alıyor 30 yıl sonra.
Şimdi sevgili abicim, Türkiye'de dönen dolapları, oyunları biliyorsunuz. Yani siz yılların deneyimli gazetecisiniz, televizyoncusunuz ve yani imparatorsunuz. İnsanların gözüne baktığınızda insanların ne şekilde ne yaptığını az çok tahmin eden bir insansınız yani.
Ya bana da bak gör mü diyorsunuz?
Aynen öyle. Benim gözlerimin içine baktığın zaman zaten kafamdaki duygu ve düşünceyi, Kayapalı İsmail kimdir, nedir, ne değildir anlayabilirsiniz yani.
Ama şey çok güzel ya, işte o paraları atarken oğlunuzu önceden çağırıp işte aman çalgıcılar parayı almasınlar, sen paraları topla. Eğer toplamazsan cebimizde başka para yok, akşama eve ekmek götürecek para da yok. Şimdi öylesine büyük bir çelişki ki bu. Yani 3 gün 3 gece düğün yapacaksınız, tanınmış sanatçıları oraya getireceksiniz, oğlunuzu helikopterle Bursa'nın üzerinde tur attıracaksınız, 13 bin davetli çağıracaksınız, cebinizde 200 lira para var.
13 bin davetiye değil, 5500 tane davetiye dağıttım.
Peki öyle olsun.
18.760 kişiyi sevenlerimiz geldi. 3 gün 3 gece dillere destan olacak şekilde düğün yaptık yani.
Hayır ama cepte 200 lira var.
Hayır işte cebimizde 3-5 paramız vardı. İmkanlarımız ölçüsünde 200 bin lira parayı sahnede saçtık. Oğlum oynarken gaza geldim. Hüner Hanım efendim beni davet etti. İlk defa oyuna kalktım. Saçtım paraları.
Ya saçlarınız.
Oğluma da dedim ki oğlum Tahsin, eve ekmek almaya para yok. Çalgıcılara dedim, kemancılara dikkat et yani. Hepsi bakıyorlar. Parayı senden alırım dedim. 190 milyonunu aldım. 10 lirasını çocuğa sünnet hediyesi verdim. Düğünde de faturalı irsaliyesi <coughs> hepsi elimde mevcut. 25 bin YTL para çıktı cebimden.
Ama bir yerde diyorsunuz ki hiç 1 lira çıkmadı diyorsunuz.
1 lira 25 bin liranın artık bu kadar, ben 50 yaşına gelmişim. 25 milyonda 25 milyar cebimde para olmazsa ben kendimi nar ağacına asayım o zaman Kadir Bey yani.
Hayır, nar ağacına asmayın da <laughs> ama astığınız vergi levhasında da 1325 lira vergi görünüyor.
Ne yapayım?
Onu da
Herkes dürüst bir şekilde vergisini verse devlet ayaklanır yani. İşte yaptığımız iş belli. 10 metrekare dükkanda yıllardır ticaret yapıyoruz yani. Ne yapayım? Ben devletten zengin değilim ki, ben bir vatandaşım yani.
ama şimdi vatandaş da soruyor, diyor ki ya 1325 lira yılda vergi veren bir kişi böylesine gösterişli bir düğünü nasıl yapabiliyor?
Sevgili abim, şimdi Ben bütün gittiğim yerlerde vergi levhalarına bakıyorum. Özellikle vergi zarar, matrah zarar. Devlete 1000 lira vergi yok. Benim her şeyim faturalı, irsaliyeli, efendim devlete beyan ediyorum. Türkiye Cumhuriyeti Devleti yalnız Kayapalı İsmail'in devleti değil. Hepimizin devleti. Ne kazanıyorsak imkanlar ölçüsünde vereceğiz yani.
Yani bu kazandığınız paranın vergisi midir?
Aynen öyle.
1325 lira.
Kazandığım paranın vergisidir yani.
Peki düğüne harcadığınız para?
Düğüne harcadığım para benim malım var, mülküm var. Bir dönüm yer toprak 1000 metrekare yapar. 250 milyar, 300 milyar para yapar yani. Ben ne yapayım düğün yapıyorum diye tarlaları annemin babamın verdiği arazileri bize bırakmış 3 kardeş. Ben de çoluk çocuğumun yarın ben öldükten sonra talan mı edeyim, ne yapayım yani? Ben de
Peki şimdi Türkiye'de fakir, yoksul insan sayısı bir hayli fazla.
fazla.
Sizin bu yaptığınız düğünü televizyonlardan, gazete sayfalarından insanlar görünce sizin hakkınızda ne düşünmüştür? Merak ediyor musunuz?
Görgüsüz diyenler var. Ne oldum delisi oldu diyenler var. Ben Kayapalı Sütçü Hacı Tahsin Dengiz'in oğluyum. İsmail Dengiz. 01.08.1960 doğumluyum. İki kızım bir oğlum var. Ellerinden öper. Bütün çalıştım onlar için. Yani onlar vatana, millete, devlete hayırlı evlat olsun diye onun mücadelesini veriyorum yani.
Peki siz böyle düğün yapan birisi için ne derdiniz? Yani siz olmasaydınız.
Ne diyeceğim? Helal olsun derdim. Adamın parası var. Evladını dillere destan düğün yaptı derdim. Ardından öperdim, giderdim tebrik etmeye. Üstelik beni <laughs> yani hiç de tebrik eden olmadı yani.
Nasıl olmamış? 268 bin mail gelmiş.
Abi mailler ne olacak abi? İnternet sayfalarında yayınlanıyor. Tanımadığım insanlar. Efendim para isteyenler, elektrik parası kesilmiş, doğalgazı kesilmiş, yardım isteyenler, kızına koca isteyenler, her şey bizi buluyor yani. <laughs> Abuk subuk şeyler internete girdiğiniz zaman görürsünüz abi yani. Oğlumun hakkında dahi bir ton yazılar var yani.
Eleştiriler var.
Eleştiriler var.
Ağır eleştiriler mi?
Ağır eleştiriler derken yani ben ağır eleştiri falan kaldıramam yani. Kimseye hesap vermem yani. Ben ancak verirsem devletin maliyesi var, mali müfettişleri var, defterdarlığı var. Bana sorarlar. Benim de hesabım kitabım neyse aslanlar gibi devletime verilmeyecek hiçbir hesabım yoktur.
Başka da kimse hesap soramaz diyorsun.
Soramaz. Bana hiç kimse hesap soramaz. Sormasına müsaade etmem zaten. Para benim. Param varsa para benim. Kime ne canım yani? Ben oğluma düğün yaptım. Benim rahmetli babam nasıl düğün yaptıysa, efendim rahmetli babam öldüğünde bizim 1,5 trilyonun üzerinde alacak paramız vardı. 1000 lira para talep etmedik. Uludağ Üniversitesi'ne bağlanın. Rahmetli babam 188 dönüm yer Uludağ Üniversitesi'ne rektörlüğe hibe etti. 1000 lira para almadık yani. İmza verdik.
Peki oğlunuza düğününde F-16 ile
F-16 evet. Oğlum şimdi derse ki bana baba ben seni dinliyorum. Bizim ailemize yakışır bir şekilde baba olarak, anne olarak efendim istediğiniz kızı alın derse F-16 ile oğlumu gezdireceğim yani.
Nereden bulacaksınız F-16'yı?
Gelinimle beraber. Gideceğim Genelkurmay Başkanlığı'nın kapısını çalacağım. Başbakan Tayyip Erdoğan'ın kapısını çalacağım. Cumhurbaşkanı Abdullah Gül'ün kapısını çalacağım. Ben tükürdüm tükürü yalamam. Benim ağzımdan çıkan kelimeyi de kulağım da duyur. İnşallah sağ olursak herkes görecek yani. 70 milyon, 80 milyon görsün.
Ya F-16'ya binecek çocuklar öyle mi?
Bilecekler evet.
Ama F-16 en fazla iki kişilik.
İki kişilik ama ben siparişi verdim yani.
Ne siparişi?
İşte düğün günü verdim siparişi.
Hayır, yeni bir imalat mı yapacaklar sizin için?
Ben mail gönderdim, telefon açtım.
Kime?
Gerekli yerlere açtım. Şimdi canlı yayında da konuşmak istemiyorum. İnsanlar beni böyle sanki havalarda uçuyor, yalan söylüyor gibi bir intiba var. Ben hayatımda yalan söylemem. İnsanlar neye layıksa adam gibi gözlerinin içine bakarak konuşurum. Tükürdüm tükürdü yalamam yani.
Peki hayır. Şu an F-16'lar benim bildiğim sadece iki pilot, iki pilotlu olanlar var, tekli olanlar var.
Bir pilot var. İki pilot. Evet.
Üç kişilik ben bilmiyorum.
4 kişilik bir gelinim, bir gelin pinecek, bir de oğlum pinecek. İki tane de pilot, 4 kişilik.
Hayır, nasıl binecekler F-16'ya?
Ben bunu düğün günü inşallah sen de sağ olursak hep beraber cümbür cemaat yine beni canlı yayına çağırırsınız. Ben geleceğim. Kadir abi sözüm doğru mu? Yerine geldi mi diye konuşacağız inşallah.
Hayır, nereye binecekler?
Nereye binecekler?
Yani hayır, iki tane pilot bindi, uçak doldu.
4 malımı, mülkümü, servetimi anamdan, babamdan, dayılarımdan, amcalarımdan, dayımın da çoluğu çocuğu yoktu. Ne kaldıysa hepsini devlete hibe edeceğim. F-16 ile yine çocuğumu gezdireceğim. Gelinle beraber özel sipariş yaptıracağız.
Ne?
Genelkurmay Başkanı'nın önünde
Özel sipariş F-16 yaptıracaksınız.
yaptıracağız inşallah.
Ya,
Niye abi, niye gülüyorsun? Burası Türkiye abi. Kadir abi gözünü seveyim yani. Türkiye'de olmaz diye bir şey var mı abi?
yani parayı verince Türkiye'de her şey oluyor mu? Olur mu?
Abi neler olmuyor abi sen?
Olur mu?
Abi gözünü seveyim Kadir abi.
Hayır, olur mu?
Türkiye'de Süleyman Demirel ne derdi? Dün dündür, bugün bugündür. Cumhurbaşkanımız Turgut Özal ne derdi? Benim amirim, memurum işini bilir derdi. Türkiye'de dün dündür, bugün bugündür yani. Türkiye'de olmayacak diye bir şey yok.
Vallahi ben bir şey anlamadım.
Türkiye'de olmayacak diye hiçbir şey yok abi. Her şey olacak inşallah.
Yani parayı bastırdım mı her şey olur.
Malımı, mülkümü, her şeyimi vereceğim. Sıfırdan başlayacağım. Oğlumun da düğününü göreyim. Başka hiçbir şey istemiyorum yani. İnşallah olacak yani.
Bu olacak diyorsun.
Olacak.
İyi peki, biz de sabırsızlıkla bekliyoruz. Teşekkür ediyorum size. İyi akşamlar diliyorum.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
İyi akşamlar efendim. Sağ olun.
Değerli seyirciler, canlı yayın Objektif devam ediyor.
O Yüksekova çetesini çökertti, Susurluğu salladı.
Yanlış yapanlar korksun. Namuslu insanlar korkmayacak artık.
O terör rantını yiyerek şehitlerin kanı üzerine kurulan